Efendimiz diyor ki cemaatle namaz kıldırıyor. Arkadaki saf az. Eğer diyor yağlı bir but olsaydı gelirlerdi diyor, tamam mı? Çok sinirleniyor sahabi az gelmesinden dolayı. İçimden geçti ki diyor namazı başka birine bırakayım. Gidip camiye gelmeyenlerin evlerini yakayım. Yapmıyor böyle bir şey tabii ki de ama ne kadar sinirleniyor. Abdullah İbni Mesud mesela diyor siz diyor sünneti huda der o. Devam eden sünnete. Onları terk edip diyor nasıl hidayette kalmayı bekliyorsunuz? Ben şimdi bunları ilk okuduğumda çok şokluyordu beni. Ay hiç yapmıyoruz. Mesela diyor ki münafıklara diyor sabah ve yatsı namazının diyor şeyine gelmek, cemaate gelmek diyor zor gelir. Yani adam 3 vakit cemaate gidiyor. 2 vakte gidemiyor. Bu bir nifak alameti. Bizim kıldığımız namaz çeşidiyle oradaki namaz çok farklı. Çünkü namazın politik bir anlamı var hocam. Bizde yok. Yanın yanındaki adamın omzuna değecek günde 5 kere. Yandaki adama omuz omuza verip namaz kılıyorsun. Resmen askeri eylem hocam. Askeri bir pratik yani. Allahu Ekber diyor. Yatıyorsun hep beraber omuz omuza değdiğin adamla Allahu Ekber diyor kalkıyorsun. Şimdi yanında omuzunu verdiğin adama bir şey yapıldığında senin uhuvvet anlatmana gerek yok. Sen bu adamla omuz omuza veriyorsun bütün gün. Mesela birisi bu adamı aşağılasa, birisi bu adamı dövmeye çalışsa, birisi bu adamı gasp etmeye çalışsa sen buna karşı zaten aseben oluşur. Aynı ortamda, mekanda bulunmaktan kaynaklı bir ünsiyetin var artık o adamla. Dolayısıyla bu toplumsal bir pratiktir hocam. Bu namaz toplumsal bir pratiktir. Cemaatle namaz mesela. Bireysel anlamaya çalışsan anlayamazsın yani. Bireysel anlamaya çalıştığın zaman sadece işte faziletine dair rivayetlerle insanları teşvik etmeye çalışırsın. İnsanlar da anlamaz. Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan şu kadar faziletlidir dersin. Neden dediğinde bir şey diyemezsin. Çünkü bu gereklidir. Mesela cuma namazı hocam. Normalde klasik şeyde, fetvada yani özellikle bizim fukaha da bunu anlıyor hocam. Gerçekten dehşet adamlar. Politik olarak inanılmaz bilinçliler. Bunu kavrayabiliyorlar. Mesela cuma namazı ile ilgili şartlar şeyden farklıdır cemaatten. Diyor ki ya halife ya da halifenin tayin ettiği bir yönetici. Büyük bir alanda, bir şehirde bütün Müslümanlar aynı yerde kılar. Şimdi bu politik bir eylemdir hocam. Anladın mı? Şimdi Efendimiz'e hakaret ettiklerinde mesela Taksim'de insanlar yan yana durup namaz kılınca ne hissettin? Oo, biz neymişiz be falan, hani biz buyuz. İşte her hafta İstanbul'da mesela bir kocaman bir alan belirliyorsun ve şehrin valisi öne geçiyor, namaz kıldırıyor, arkasında Müslümanlar. Bu politik bir eylemdir hocam artık. Bu sadece bireysel bir ibadet değildir yani. Her yerde şey hissettiriyorsun. Biz buradayız, varız, görünüyoruz, güçlüyüz diyorsun. Bu politik anlamı olan bir ibadettir. Bu anlamları ıskalarsan din sadece bireysel algılamaya çalışırsan İslam'ın çok ciddi bir kısmını algılayamazsın.